Herkese merhaba. Temel başlangıç seviyesi yeni dönem temel astroloji eğitimlerimiz 18 Ekim'de başlıyor. Bu zaman diliminde herkesin en azından artık kendi haritasını okuyabilecek ve yaşadıklarını ya da yaşayabileceklerini yönetebilme becerisine sahip olması gerektiği düşüncesindeyim. Ve bu süreçte benim eğitim vermeye başlamam da 3. yılım. Ve bu almayı düşündüğünüz ve alabileceğiniz en iyi eğitimlerden biri. Bu eğitimde açı, ev ve burçları beraber harmanlayarak en iyi şekilde bu eğitim içerisinde öğreniyor olacak ve gerçek hayat içerisinde de kendi haritanızı, çevrenizin ve aile bireylerinizin haritalarını yorumlayabiliyor olacaksınız. Bu eğitim programı 24 dersten oluşan 6 aylık bir karma astroloji, klasik, modern ve psikoloji astrolojisinde kapsayan temel astroloji eğitim programıdır. Bitirenler orta ve ileri seviyeye geçebilirler. Dersler her salı akşamı 20.30 ve 22.30 arasında yapılacak ve tüm dersler kayıt altına alınacaktır. Eğitim sonunda bitirme ödevi ve sınav mutlaka yaptırıyorum ve sınav sonrası eğitimi bitiren kişilere sertifikalarını veriyoruz. Dersler Zoom platformu üzerinden yapılacaktır. Sadece yapmanız gereken mailinize ya da dilerseniz WhatsApp'tan gelen linke tıklamak olacaktır. Ve böylelikle derse giriyor olabileceksiniz. Tüm dersler öğrenci haritaları üzerinden örnekler yapılarak ilerlenecektir. Böylelikle öğrenirken de ilk kendi haritanızı yorumluyor olabileceksiniz. Örnek eğitimlerimiz için lütfen YouTube Sibel Tahtakıran astroloji dersleri yazıp lütfen izleyin. İlgilenenlerin Adusin hesabımdan DM, mail sibeltahtakiran a2@gmail.com ya da WhatsApp 0538 773 62 90 numaralı telefondan detaylı bilgi için bana ulaşabilirler. Görüşmek üzere.